Merhaba arkadaşlar, bugün size video çekeceğim. Minişler yemek restoranda arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Evet, hadi çocuklar restorana gidelim biz. Yağmur'un miniş restoranına gidiyoruz.
Adımı bilmiyorlarmış baba.
Tamam.
Merhabalar, ne ister? Ee, kestane, ya kestane garson.
Tamam.
Ay, hayır kestane nerede pişiyor? Yemekleri pişiyor. Merhabalar, ne isterdiniz bayram?
Ee, biz mısır istiyoruz.
Tamam, hemen geliyor. Kestane bir tane mısır, hemen geliyor çikolata. Yağda mı olsun yoksa suda mı? Yağda mı olsun efendim?
Suda.
Ya patlamış mısır mı olsun yoksa sayı mısır mı olsun?
Sayı mısır.
Sayı mısır lütfen. Kestane, al bakalım çikolata. İşte sayı mısır size.
Teşekkür ederiz.
Yani başka müşteriler geldi geliyor. Ay düştüm ben çikolata.
Yum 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 yum.
E, onlar daha yemiyor baba.
Tamam.
Ben geldim. Ay dur, hangimiz gelsin? Şu miniş gelsin. Aa, merhabalar, ben ikinci mas en sondaki mas bir iki arkadaşımla görüşecektim de erkek. Aa, en son masada. Aa, merhaba arkadaşlar.
Merhaba, hoş geldin.
Hı, beni tanıma, tanı, tanıyamadım ben onu.
Tanıyamadık.
Hı, hatırlamıyor musunuz Mey'i? İlk günde görüşmüştük benim evde.
Evet, Mary, hatırladım seni. Hoş geldin.
Ya hayali garson. Ya neyse, ben size yakın bir yer masada oturuyorum. Şurada.
Tamam.
Aa, bir tane daha müşteri geldi, ona bakayım. Merhabalar, ne isterdiniz hanımefendi? Ben mi? Ben bir tane ım, şey alayım mama. Bir tane pasta. Ya pasta yani. Tam işte bir küçük pasta. Küçük pasta mı? Evet, küçük pasta. İşte işte buyurun. Küçük pasta. Yani başka müşteriler daha gelir. Hmm. Tam bir tanıdık restoran. Ay, bir sürü müşteri geliyor. Aynen.
Selam.
Selam.
Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz.
Siz de mi restorana geldiniz?
Merhabalar. Ne isterdiniz? Ben mi? Ben bir tane şey alayım. Hmm, karpuz alayım. Ben de ben de bir karpuz, ben de bir karpuz, tamam. Üç kesik karpuz, tamam. Kestim. Ah. İşte üçünüz de karpuz. İşte bu seninkisi, bu seninkisi, bu da seninkisi. Oit. İşte masa.
Sakay garson devirdi.
Çikolata hep sakardı zaten.
Evet.
Ee, işte karpuzun bir tane karpuz bir yer bir yer.
Hadi gelin kardeşler. Lois. Bir şey. Hop. Masaya oturayım. Ah, masanın üzgün ben kaptım. Neyse bir şey olmaz. Şekercik abla. Ay, geçmedim. Çekilsene. Ben de geldim. Ne isterdiniz? Ee, ben bir tane şey alayım. Ee, köpek var, kemiğimiz vardı ama ben kemik alayım yine de. Ay ya da ben kemik alayım. Çocuğuma küçük, küçük. Tatlıma küçük kemik, ben de büyük kemik alayım. O zaman ben de bir tane şey alayım. Yo, yemek alayım. Ben de bir tane şey alayım. Onun ben de bir tane şeker alayım. Ben de bir şey alayım, şeker alayım. Şekerler mi? Tamam. İyi şeker iki tane. Tamam. İşte iki tane. Evet, bir tane şekerim düştü.
Tamam.
Bağlar mısın? Nereye düştü? Nereye düştü? Aa, benim ayağımın altına düşmüş. Evet, tamam. İşte iki tane çikolata şeker düştü. Bir kemik. Şu. De bu. Tamam, işte sizin yemeğiniz. İşte küçük kımın için kemiğiniz. Ve sizin şekerci kablı kemiğiniz. Ve sizin sizin kemiğiniz. Ben şeyimi bitirdim. Tamam. Ben de bitirdim. Tamam. Ben de. Ben, tamam. Ben de. Ben de. Tamam. Çöpe ne istiyoruz? Artık kasaya gidelim arkadaşlar, ben diyeyim. Merhabalar. Merhabalar. Nasıl yardımcı olabilirim? Merhabalar. Kaç lira tuttu? Şey, küçük yemeği bir bakalım. yirmi lira. Burada çok gidiyor. Ne bekleyin. Ay. Ben. Merhabalar. Merhabalar. Bir şey, bir tane şeker kaç lira ediyor bu sefer? Hmm, yirmi kuruş. Burada çok şekerdeyiz. Ne bekleyiz?
Merhabalar, merhabalar. Nasıl yardımcı olabilirim? Bir tane şey. Şeker nasıl yani öpücük yemeği bu ikisi şeker. Öpücük yemeği kaç lira diyor? yirmi kuruş, iki bin. Yani şeker. Kim? Burada. iki lira. Merhabalar. İki, bir küçük yemek ve bir kemik kaç lira diyor? İki, yirmi kuruş efendim. Burada. Ben koydum. Evet, karpuz, üç, bir karpuz kaç lira ediyor? Bakalım. İki, üç, yani yirmi lira. Burada, burada, burada ve burada. İşte. Bir pasta kaç lira ediyor? İki, yirmi kuruş. Burada. Bari erkekler mi yemiş şimdi?
Evet. Merhaba.
Ee, sordum bir mısır kaç lira ediyordu?
Bizim mısır ne kadar?
Hmm, bakın. Bir, iki yüz kuruş.
iki yüz kuruş. Tamam. Kirpi ben veriyorum, sonra sonra bana verirsin, tamam mı? Tamam maviş. Al bakalım.
Tamam, yine bekleyiz.
Teşekkür ederiz.
Tamam. Arkadaşlar görüşürüz. Videomuz bitmişti.